Merhabalar, 2023 yılı tüp bebek fiyatları ve süreçleri hakkında sizleri bilgilendireceğim. Tüp bebek fiyatları kişiden kişiye farklılık göstermektedir. Kliniğimizde doktor ön görüşmelerimiz ücretsiz olmakla beraber doktorumuz sizleri değerlendirdikten sonra her hastamıza özel tedavi programı belirlenir. Ve bu süreçten sonra da benimle detaylı olarak sözlü ve yazılı olarak fiyat bilgilendirmesini almaktasınız. Böylelikle tedavi sürecine başladığınız zaman sürpriz bir ödemeyle de karşılaşmazsınız. Tüp bebek tedavi fiyatları 3 aşamadan oluşmaktadır. Birinci aşamamız doktorumuzun size tanı koyabilmesi için istediği bazı tetkikler olmaktadır. Bu tetkikler hastadan hastaya değişkenlik gösterebilmektedir. Bunlar tedavi programınızın belirlenebilmesi için önemli olan unsurlardır. Bu sebeple ilk aşamada bu yapılacak tahliller ve testlerle ilgili fiyat bilgilendirmesi alırsınız. İkinci aşamaya geçtiğimizde ise tüp bebek tedavi süreciniz ve uygulanacak ek tedaviler varsa bunların maliyetleriyle ilgili tedaviye başlamadan önce detaylı bilgilendirme vermekteyiz. Böylelikle tedavide nelerle karşılaşacağınızı önceden bilmiş oluyorsunuz. Üçüncü aşamamız tüp bebek tedavisinde kullanacağımız hormon ilaçları. Yani bunlar hormon iğneleri. Bu iğneler kişiden kişiye değişkenlik gösterebilmektedir. İlaç dozları her hastada değişebilir. Bu kişinin yaşına, yumurtalık rezervinin durumuna veya hastanın daha önceden uygulanmış olan bir tedavisi varsa bunlar da değerlendirilerek değişebilir. İlaç maliyetlerini maalesef net olarak verme imkanımız yoktur. Ama yaklaşık olarak ilaçlarınız ne kadar tutar bunları size söylemekteyiz. Kliniğimizde taksit imkanı bulunduğu için her hastamıza belli kartlarda taksitlendirme yapabiliyoruz. Bu konuda da size yardımcı olabiliyoruz. Ayrıca SGK ile anlaşmamız mevcuttur. Tüp bebek tedavisi uygundur raporu aldığınız zaman tüp bebek tedavi ücretinin %30'unu, ilaçlarınızın ise %80'ini SGK raporu tarafından karşılanabilmektedir. SGK raporu alabilmeniz için belli şartlar bulunmaktadır. Bunlardan bir tanesi mevcut evliliğinizden çocuk sahibi olmamanız. Bir diğeri 23 yaşını doldurmuş olmanız ve 40 yaşından küçük olmanız. Ayrıca çiftlerden birinin 900 en az sigorta prim gününü doldurmuş olması gerekmektedir. Tıbbi şartlara baktığımız zaman tıbbi şartlarda azalmış yumurtalık rezervi, tüplerinizin tıkalı olması, azospermi ya da sperm sayısında ciddi düşüklük veya açıklanamayan infertilite durumunuz varsa bunda da en az 2 kez aşılama denemiş olmanız gerekmektedir. Bu şartlara uygunluk sağlarsanız tüp bebek tedavisi uygundur raporunu aldığınız zaman SGK'dan da kliniğimize faydalanabilirsiniz. Sizlerin bir telefon kadar uzağındayız. Her zaman görüşme için sizleri kliniğimize bekliyoruz.